Selam arkadaşlar, bir amcaoğlu videosuyla yine karşınızdayım. Bugün yine iki yeni ürünle karşınızdayım. Yine iki dev marka Canon EOS M6 ve Sony A6500. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ne diyoruz? Başparmak. Makineler çok yeni. İkisi de birbirine yakın bir tarihlerde çıktı. İki marka da kendi özellikleriyle ön plana çıktılar. Sony A6500'de öne çıkarken video ağırlıklı çıktı. Yani videoda dedi performans veriyorum. Canon EOS M6 ise daha çok seyahat fotoğrafçılığı veya seyahat fotoğraf makinesi olarak ön plana çıktı. Daha doğrusu marketinglerini böyle yaptılar. Peki bunların birbirlerinden ayrışan veya birbirlerinden daha iyi oldukları özellikler neymiş? Gelin bakalım en çok puanı, en çok skoru hangi makine toplayacak? Sony'nin Alpha serisindeki amiral gemisi A6500 6 Ekim 2016 tarihinde çıktı. Diğer tarafta ise Canon'un EOS M6 modeli ise 6 Şubat 2017'de çıktı. Yani aralarında çok fazla bir fark yok. İkisinin de APS CMOS sensöre sahip. Sony'nin işlemcisi Bionz X. M6'nın işlemcisi ise Digic 7. Pazarlama argümanı megapiksel, ikisinde 24 megapiksel. Şu ana kadar her şey aynı fakat 5 yönlü sabitleme özelliği Alpha 6500'de komple mevcut. M6'da ise sadece videoda mevcut. A6500 425 odak noktasına sahipken M6 49 odak noktasına sahip. Bayağı fark var. Sony'nin ISO verimlilik aralığı 100 ISO ile 25600 ISO arasında ve yüksek ISO'ya ekstra bir yüksek ISO'ya geçtiğinizde ise bu 51200 ISO'ya kadar çıkabiliyor. Buna karşılık EOS M6'nın ISO verimlilik aralığı 100 ISO'dan 25600'e kadar. İkisinin de dokunmatik ekranı mevcut. Sony'nin 3 inç ekranı 921K'lık bir netliğe sahip. Buna karşın EOS M6'nın ise 3.2 inç ve 1040K'lık bir netliğe sahip. İkisinin de ekranları hareketli, yani işinizi kolaylaştırıyor. Sony'nin fotoğraflardaki maksimum çözünürlüğü 6000x4000. Buna karşı EOS M6'nın ise fotoğraf çözünürlüğü 6000x4000. Gelelim sıfırdan 100 km hıza. A6500'de deklanşöre bastığınız zaman saniyede 11 kare alabiliyorken EOS M6'da bu 9 kare bölü saniye. Depolanamayan enerji, ikisi de USB ile şarj olma özelliğine sahip. Bu iyi bir şey. Sony'nin 4K'lık bir video çözünürlüğü var ve çözünürlük oranları 3840x2160 iken Canon EOS M6'nın ise 4K video çekim özelliği maalesef yok. 1920x1080p bir çözünürlükte maalesef biraz zayıf kalmış.
Sony A6500'ün enstantane hız aralıkları 1/4000'den 30 saniyeye kadar. Aynı şekilde de EOS M6'da da 1/4000 30 saniye. Alfa Amiral gemisinin flash senkronizasyon hızı 1/160 iken EOS M6'nın ise 1/200. Tabii ki artık teknolojiyle beraber bütün yeni gelen makinelerde olan özellik Wi-Fi, HDMI vesaire gibi kablosuz bağlantıyla transfer imkanı iki makinede de mevcut. Eşittir. Her zamanki gibi video çekenler için tabii ki mikrofon girişi var, kulaklık girişi yok iki makinede. Şu kenarlarda görmüş olduğunuz kart soketlerinin hepsi iki makinede de mevcut ve ikisinin de birer slotu var. Gelelim hayat çizelgesine. Canon EOS M6 bir full şarjla çekebileceği kare sayısı 295 iken Amiral A6500'ün bir full şarjla 350 kareyle cevap veriyor. Yine yukarıda görmüş olduğunuz ölçüler iki makine için geçerlidir. Sony A6500 453 gramlık bir ağırlığa sahip. Rakibi Canon EOS M6 ise 343 gramlık bir ağırlığa sahip. Bir tarafta Sony A6500, diğer tarafta Canon EOS M6 modeli var. Sen olsan bugün fotoğraf makinesi almak istesen hangisini seçerdin? Bunun için ne yaptık? Yine üst tarafta anketimizi yaptık. Hadi bakalım, paran olsa bu iki makineden hangisini seçerdin? C seçeneği <laughs> vermiyorum. Başka bir makine demiyorum. Çünkü bugünkü konumuz A6500 ve EOS M6. Videonun altına da yorum yapmayı unutmayın. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki karşılaştırma videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ne diyoruz? Baş parmak. Bay bay.